EYT konusu yine mecliste gündem oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden EYT tepkisi geldi. Ortada çözüm yok dendi arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde devam eden görüşmelerde söz alan CHP Tokat Milletvekili Kadim Durmaz, Türkiye'de işsizliğin arttığını dile getirerek EYT'lilerin taleplerini bir kez daha duyurdu arkadaşlar. Meclis kürsüsünden ülkenin gidişatı hakkında, ekonomik durum hakkında, işsizlik hakkında, adalet hakkında çeşitli açıklamalarda bulunan Sayın Durmaz, EYT konusunu dile getirdi. Bugün ülkemizde gerçek işsiz sayısı 10 milyonu aştı dedi. Türkiye dünyada enflasyon liginin 15. sırasına yükseldi. Üretim yapan 2 milyon çiftçinin tapusuna ipotek konuldu. Çiftçinin tarlaları, traktörleri bir bir satılıyor. Ödenemeyen ticari ve bireysel krediler nedeniyle konuttan fabrikaya, dükkandan arsaya binlerce gayrimenkul bankalara geçti. Yani üretemeyen, ürettiğini yok pahasına satan, pahalı mazotla üretim yapan köylü, gübre, yem, ilaç ve sulama maliyetlerinin altında ezildiği çiftçi tarlasını, evini bankaya kaptırmış, devletten de sayenizde umudunu kesmiş. Bankalar tarafından satışa sunulan ticari gayrimenkuller arasında fabrika binaları bile var. Fabrika üretemeyince ne olacak? Banka el koyacak. Ekonomik kriz boyutunu görüyor musunuz? Borçları yeni çekilen kredilerle kapatıyor. Yani borç yeni borçla ancak ödenebiliyor. Ekonomide ciddi kriz var ama AK Parti iktidarı öğrencilerin borçlarını azaltacak, EYT'lilerin, çiftçilerin, tarım çalışanların, emekçilerin, esnafın, üreticinin sorunlarını giderecek ama ortada ne yazık ki çözüm yok diyor arkadaşlar. Evet, gerçekten de ekonomide birçok sıkıntı var. EYT konusu bunların başında geliyor. Bu insanlar mağdur. Yıllardır haklarının peşinde koşuyorlar. Ne yazık ki meclisten gelen birkaç açıklama dışında EYT hakkında adım atılmıyor arkadaşlar. Siz de beklentilerinizi aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.